Sayın Valim, protokolümüzün değerli üyeleri, kıymetli misafirler. Sayın Valimizin Batman'ı festivaller şehri yapma hedefinin bir ayağı olan 4. Hasankeyf Su, Doğa Sporları ve Turizm Festivali açılış programına hoş geldiniz. Hasankeyf'in her bölgesine yayılan festival programı arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı.
Değerli hanımefendi, kıymetli Hazirun, basınımızın değerli temsilcileri, Kadir Şinas Hasankeyf halkı ve kıymetli misafirleri. Tekrardan bir araya gelmemize vesile olan ve dördüncüsünü düzenlediğimiz Hasankeyf Su, Doğa ve Kültür Festivali'ne hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Katılımlarınız ve Batman'ımızı festivaller şehri olarak sahiplenmeniz sayesinde bu yıl ilimizin ikinci festival etkinliğini bugün burada gerçekleştiriyoruz. Bugün ülkemizin en değerli tarihi ve doğal miraslarından biri olan Hasankeyf'te bir araya gelmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Hasankeyf binlerce yıllık tarihi, doğal güzellikleri ve kültürel zenginliğiyle sadece bir turizm merkezi değil, aynı zamanda insanlık değeriyle eşdeğer bir hazinedir.
İlimiz protokolünün çok saygıdeğer mensupları, çok saygıdeğer misafirlerimiz, saygıdeğer Hasankeyfliler, Hasankeyf Festivalimize öncelikle hepiniz hoş geldiniz ve şeref verdiniz.
Bizim bir hedefimiz vardı. Dedik ki festivaller şehri Batman'ı beraberce inşa edeceğiz. Bugün burada 2024 yılı içerisinde ilçelerimizde yapmış olduğumuz festivallerden ikincisini Hasankeyf'te gerçekleştiriyoruz. Allah hayırlı mübarek eylesin. Ablamız çocuklara versin. Allah kolaylıklar versin cümlemize. Valla burası zaten kokusu, hepsi birbirinden güzel. Hadi bir tane alıyoruz böyle.
Rengi var. Vücut ısısına göre renk değiştirir. O anki ruh haline göre. Evet. Tabii şifa almak lazım.
Nasılsınız? Allah kolaylıklar versin. Yani burası da tabii yok, çok teşekkür ederim. Yetmeyin. Ederseniz vallahi billahi var ya böyle şey kaymakamımız burası hepsi birbirinden güzel yaparız. Yapmamız lazım. Allah kolaylıklar versin. Bereketli olsun inşallah. Teşekkür ediyoruz, kutluyoruz. Aa, çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Ellerinize sağlık. Allah kolaylık versin. Bereketli olsun.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Bereketli olsun inşallah.
Allah razı olsun.
Sabunlar ne? Ne sabunu bunlar?
Sabunlar hepsi burada gördüğünüz bütün ürünler yerel ürünler. Buradaki halk eğitim merkezlerinde yapılan, ilçelerde yapılan ürünler.
Allah kolaylıklar versin.
Çok teşekkür ederiz.